Ya pardon. Yani sorun olmaz değil mi?
Ya hayır, konuş, anlıyorum.
Açmam lazım.
Hı hı.
Hey, what's up?
Hey, not much. How are you?
Not much. What are you doing?
I just got back from yoga and I'm going to take a shower, but I just called to see if you want to go out later and get some drinks, like in an hour or something.
Look, Jane, I really can't tonight. If you want, let's talk tomorrow.
Yeah, that sounds good. No problem. All right, I'll see you later.
You too, thanks. Nerede kalmıştık? Ya, lütfen sorun yapma. İyisin değil mi?
Hı hı.
Emin misin?
Evet. Ben açtım artık bunları.
Eminsin.
Hı hı.
Okay.
Eminim.
Tamam.
Senin için yapamayacağım hiçbir şey yok biliyorsun değil mi?
Biliyorum.
Bak ben senin yanında yaptığım hiçbir şeyden pişman değilim.
Zeynep. Tamam. Gel gel gel. Otur. Gel. Otur. Şşş. Bana bak.
Bakamam.
Zeynep bak bana. Ne oluyor? Ha?
Ya benim kafam çok karışık.
Tamam.
Herkes bir şey söylüyor.
Kim ne söylüyor?
Benim senin için yapamayacağım ama başkalarının yapabileceği şeyler varmış. Kerem, yapamam biliyorsun.
Ya sen neden bunu dert ediyorsun? Ha? Onlara ne? Bak.
Bak bana bak. Bizim çok uzun bir yolumuz var birlikte. Tamam mı? Bunları dert etme lütfen. Ya gel buraya. Ben seni çok seviyorum. Okey. Unutma. Bak. Kim ne dediyse onları bulacağım. Ve ağzını yüzünü kıracağım. <laughs> Bak gerçekten ama bak. Benim güzelime hiç kimse zarar veremez. Hiç kimse üzemez. Sakın unutma. Gidelim mi? Hadi gel seni eve götüreyim. Sonra ben de oradan kaçarım.
Tamam.